Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu adamı öldürmece oynuyoruz. Evet, şaka yapıyorum lan. Ee, şey oynuyoruz. İsmini bilmiyorum ama ee, roleplay diyelim biz ona. Roleplay oynuyoruz. Şu an bir uçaktayız. Uçak. Bismillahirrahmanirrahim. Bombalama! Abi inşallah bir şey olmaz, çok kötü. Ne olursa. Ana. Bunu full yapalım. Hepsini full yapsam ne olur ki? Ne olacak ki en fazla? Yok öleceğim ya. Yok öleceğim. Neyse, radyodan çıksak. Kanka çık. Ananı sikeyim. Aa! Eee... Hmm. Hoppala kanka. Anam, burası çok öldürücü bir yer. Uy. Teleport varmış burada. Ana. Bir dakika, default diyeyim. Building room. Roof herhalde, evet. Building Roof'a gideceğim. Alt tarafı ben teleport'tan çıkacağız. Yanlış. Uy, abi baksanıza zaten. Beni rahat bırak. Ananı seveyim. Alt tarafı bir zıplayayım dedim. Olacak şeye bak. Dur.
Hazır mısınız? Dur be. Dur ananı seveyim. Dur. Çüş lan. Şuraya girersem adamın dibiyim. Hadi. Uy, girdim girdim girdim. Vallahi girdim. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Eğer yirmi on saniye içinde en altı inersem bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz, on olacakken. Ve yani kazandım. Sanırım biraz abarttım. Hoppalık. Hoppalık. Önünü sevem gınga. Bak şimdi bir zıplarım. Öyle bir zıplarım ki. Hayır dur. Ben niye böyle ol böyle olmak zorunda ben de? Derken. Lan bir daha. Kanka devrilmek istiyor. Ananı seveyim. Hayır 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 hayır. Kanka dur. Hadi be. Dur bir. kırk bir yapacağım. Oğlum bir dur. Hı, tamam. Ananı s- Hayır. Hı. Tamam şimdi bakın. Şuna basacağım, şuna basacağım. Bir dakika dur. Hep azaltacağım. Hı. Şimdi yapabilirim. üç, iki, bir. Neyse tamam. Buradan teleport alalım. Plane'e gidelim. Screens. Skring, skrik, ski. Ay pardon.
Arkadaşlar on saniye içince içinde oradaki deliğe gidersem ben benimle dalga geçmeyin lütfen. Neyse, on saniye içinde oraya ilk önce bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Short videolarımla beni linçliyorsunuz. O şey yaptığım şeyler için belki özür dilerim. Ama nedir, bazı sapıkça yani. Oradaki videolar sapıkça yani. Gitmelerini istiyorum ben. Herkesin farklı bakış açısı var biliyorsunuz değil mi? Neyse. Eğer o deliğe buradan yirmi saniyede girersem okulumun içini gösteremem ki ya. Hayır. Evimi göstereceğim lan. Tamam. E, ha bu arada bu videoya e, seksen beş like abone gelirse ve like gelirse kendi kardeşimin yüzüne tüm evi göstereceğim. Evet. Hemen başlıyoruz. üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Oy! Vallahi bastım, vallahi. Vallahi bastım. Hayır. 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 Diyorum. Slide. Allahu Ekber. Dünyanın en güzel Şimdi Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Ben Spider-Man'im. Beni öldürmek isteyen varsa şimdi öldürebilirim. Oğlum, bumerang gibi şey yaptım. Evime gidelim biraz. Çünkü ben dans kameramanı. Çünkü ben Spider-Man'im. Öldü. Televizyonu kim kırdı? Onu öldüreceğim.
Bak şimdi. Bak şimdi izle. Sen bunu izliyorsan sen olmayacaksın da. Ananı. Hadi hadi hadi. Evetlikle. Radgol'u çıkart. Skorlu karlı gol. Eğer şurayı otuz saniyede çıkabilirsem ben ad- neydi? Sen adamın dibisin, tamam mı? Bu videoyu her bu, bunu izleyen her kişi buraya otuz saniyede çıkarsa, çıkarsam bu videoyu izleyen her, her kişi inşallah zengin olursun ve adamın dibisin, tamam mı? Eğer şu işleri şu kuleye otuz saniyede çıkarsan. üç iki bir başla. bir iki üç. Bir dakika dur. Yeniden başlayacağız. üç iki bir sıfır. Allahu Ekber. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir hangisi lan? yirmi iki yirmi üç yirmi dört. Eh, başardık. Yes sir. Bak şimdi. İzle izle. Uy uy. Az daha gidiyordum. Golf'tan çık şöyle. Bakayım kapan. Lan. Ne yazıyorum ya bu? Lan. Lan. Ne oluyor? Ananı bırakın beni. Ha tamam oldu. Hadi süper güç. Süper gücüm bitmek üzere. Hemen eve gidip uyumalıyım. Eğer süper gücüm biterse e bitti. Çok kötü acı acır acır şey. Şeyim acır. İsmi neydi? Aa, acıdı. Öf, çok acıdı.
Oğlum yürüyemiyorum. <laughs> Runa bastığımda yürüyemiyorum. Ay runa bastığımda diyorum. Bu kim? Arkadaşlar neydi bugünün şifresi bu kim? Şifreyi doğru tama tahmin edenlere kalp atacağım ve abone olacağım. Evet, tuvalette uyuyacağım. Şaka şaka. Tabii ki de vuracağız. Burada uyuyacağız. Sabah olmuş mu? Olmuş. Na. Çok iyi. Şimdi. Oh. Lan. Şey, özelliklerimi gene kazandım mı acaba? Aa, nasıl oldu? Kartal gibi uçarım. Yok yakala. Bak şimdi. Bak. Şuradan. Buradan. Eğer şey yapabilirsem ismi neydi? Heh. on saniyede o deliğe girebilirsem bana izleyen herkes abone olacak. Tabii kabul ediyorsanız. Keşke de öyle bir şey olsa. Neyse üç, iki, bir başlıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir dakika dur, yeniden başlatak lan. Olmadı. Öleceğim, öleceğim. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Sakin ol dostum. Bak şuradan. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hadi sekiz, dokuz, on. Hayır ya, giremedim. Şimdi dur. Şuraya çıkar. Üç gibi orangutan. Kanka ben öleceğim. Öleceğim. Eğer otuz saniye içinde buradan düşebilirsem, yani otuz saniye içinde buradan deliğe düşebilirsem siz bana abone olacaksınız. üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi Çok iyiydi. Çok iyi. Tamam. Aa, aa, ah. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmazsanız gerçekten sonra. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Aa, lan ne oldu? Bay bay.